Herkese selam arkadaşlar. Bilek Güreşi'nin yepyeni bir videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bu videoda neler yapacağız arkadaşlar? Yeni bir güncelleme geldi. Hemen bir güncellemeye ilk önce bakalım. Ee, ondan sonra aklımda birkaç bir şey var. Sizlerle onları yapmak istiyorum. Evet, bakıyoruz. Bu zaten bir önceki güncellemede gelen şey. Teleport Game Pass'i gelmiş arkadaşlar. Bir de Boss indeksi diye bir şey gelmiş. Boss indeksi buraya konmuş gördüğünüz gibi sağ tarafta. Yani burada bütün dünyaların şeyi var. Yani bosslar var. Yani bunları yendikçe mi biz hani yani ekstra bir şeyler mi kazanacağız? Ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Yani bir yani beş on dakika önce geldi güncelleme. Yani tam emin değilim. Sizlerle bir bakalım. Neler oluyor, neler gidiyor. Ee, şöyle şey Game Pass'imize de bakalım arkadaşlar. Game Pass burada. Ee, yaklaşık kırk dokuz Robux. Yani bu teleportun şimdiye kadar çoktan gelmesi lazımdı. Gelmiş. Fiyatı da uygun. Öyle çok pahalı değil. Yani alınabilir. Çünkü tek tek yani bu kapılardan geçmek çok sıkıntı. Bazen lag oluyor. Yani lag olduğu zaman da yani çok sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz. Hemen yani istediğiniz haritaya tak diye gidersiniz. Yani bunun haricinde bir şey yok arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi işte bazı bug'lar falan işte fixlendi falan diyor. Şimdi o zaman biz yani şu, şu Blue ile bir başlayalım bakalım ya. Bunu bir yenelim. Şöyle bakalım yani ne olacak. Yani bize bir şey verecek mi, vermeyecek mi? Şöyle bir geçelim arkadaşlar. Kaç tane boss'umuz kaldı? üç tane boss'umuz kaldı. Hemen şu üç tane boss'umuzla bir geçelim. Sonradan şu boss e, indeksini bir açalım bakalım neler var neler yok. Evet, mafya boss'umuzu da geçtik. Evet, son olarak şampiyona geldik arkadaşlar. Şu şampiyonu da hemen alalım. Şöyle hemen tak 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 bastık aldık. Evet. Şimdi mesela burayı yani bir kere hepsini yendik. Ne oldu mesela? Yani bize herhangi bir şey verdi mi yoksa e, sonra mı verilecek ödüller? Yani burada more coming soon diyor. Yani açıkçası onu bilmiyorum. Yani biz beşte beş yaptık burayı. Tabii bir de şey Greek event'i var. Yani oraya da bakarız. E şöyle bir gidelim o zaman. Şöyle şey Greek event'te şimdi gitmeyelim. E şöyle yapalım. Şimdi şu birinciyi bir keselim. Yani sanki şu anlık bir şey vermiyor gibi hissediyorum arkadaşlar ama tam da emin değilim. Kesin de konuşmak istemiyorum. Şöyle gelelim.
Evet, şimdi üçüncüyü hallediyoruz. Ha, işte hallettik. Kapatmayı unuttuk. Neyse, çok önemli değil. Tekrardan bir savaşalım. Şöyle dördüncüye gelelim. Reaper Duck. Bununla geçtik. Son boss'umuzu da bir alalım. Evet, son boss'umuzu da hallettik. Tabi yine şey kapatamadık. Her neyse. Tekrardan bir şey yapalım, yenelim. Şimdi evet, yendik geldik. Gördüğünüz gibi burası da beşte beş oldu. Total kill var bir de burada. Sanırım bunları yani ikinciye öldürdüğümüzde altında iki falan yazacak. Yani bunun ne amacı var, ne şeyi var. Hiçbir fikrim yok. Yani artık değerlendirmesini yani siz yapın. Şöyle bir son haritaya doğru bir geçelim arkadaşlar. Şöyle bir gideyim ben. Şöyle bir son haritamıza bir geçelim. Evet, geldik. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, yani buradan önce şöyle yapalım. Bence buradan bir kutu falan bir şeyler açalım ya. Şöyle bir yüz diyor. Şöyle bir yüz daha alalım. Bir iki yüz tane bir şundan bir patlatalım. Zaten bunları da yani artık bitirmek istiyorum elimde. Gördüğünüz gibi çok iyi bir şeyler yok. Yani şu beş yüzlükleri kitleyeceğim. Kitlememin nedeni şu arkadaşlar. Gerisini sileceğim. Şimdi arkadaşlar ben bunları birleştireceğim. Bunlardan bende bayağı bir var. Pet de çıkartacağım. Yani canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Ee, çünkü çok yani özelden yazan arkadaşlar var. Yani çok pet istiyorlar. Ben de dedim o zaman bir şey yapayım. Hani bir canlı yayın açayım. Ee, ondan sonra o canlı yayına gelenlere pet de dağıtacağım. Bu kollardan da dağıtacağım. Bunlardan bayağı bir çok var. Yani bilginiz olsun. Ee, yani ne zaman açacağım daha belli değil. Yani canlı yayını. Discord'a falan gelirseniz oradan ben yani bilgilendirme geçerim. Yani bilginiz olsun. Evet. Ya ben şundan bir şundan biraz daha açmak istiyorum ya. Şöyle bir açalım. Geldi mi bir şey? Bunları yine kilitliyorum. Bunları size saklıyorum. Şöyle delete diyorum. Bunları da siliyorum. Bir on dört tane vardı. Onları da açalım. Şöyle bir basalım bakalım. Evet, açtık. beş yüzlükten zaten yok. Hepsini silelim. Ee, şimdi arkadaşlar, şimdi şöyle bir durum var. Şimdi gördüğünüz gibi e, yani burada sonda bir tane bir petimiz var. Şimdi bu, şimdi ben bir önceki videoda e, yani hep buradan açtım. Şu peti çıkarttım. Fakat yani şu pet daha güçlü. Yani geliştirirseniz ondan sonra Rainbow falan, hatta Ghost yaparsanız Ghost hali Yaklaşık yani on milyon falandı yanlış hatırlamıyorsam gücü. Ben de dedim o zaman bir şansımı deneyeyim. Yani şu petten çıkartmaya çalışayım. Bakayım çıkartabilecek miyim, çıkartamayacak mıyım? Yani açıkçası hani şu Game Pass'imiz yok. Yani şunu çok fark edeceğini düşünüyorum. Game Pass harici yani şans boost'umuz da yok. Yani bu iş çok sıkıntı. Yani, yani hadi bu Game Pass neyse yani alınır da tabii yani iki bin beş yüz Robux'a da bu şeyler alınmaz. Yani burada çarkımız var. Bu çarkta da arkadaşlar gelmiyor. Yani bu çarkta e, şans kesinlikle gelmiyor. Şöyle söyleyeyim. E, yani diğer karakterimde geliyor ama bu karakterimde gelmiyor. Bu normal yetmiş beş falandı. Canım sıkıldıkça çeviriyorum bunu. Bundan da bir şey geldiği yok. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi yani şu petten çıkarmayı düşünüyorum. Ee, yani Rainbow hali, yani bunu full sekiz milyon küsüre falan denk geliyor. Fakat kararsız da kaldım. Yani işte dediğim gibi çok düşük olduğu için şansı çıkarıp çıkarmamak arasında hani çok kararsızım. Fakat yani bir denemek istiyorum şansımı. İşte ama bakalım. Yani bu videoda size ben güncellemeyi gö- şey gösterdim arkadaşlar. Şu şey sezona bakalım. Yani normalde burası da güncellenecekti ama yani burası da güncellenmedi. Niye güncellenmedi? Hiçbir fikrim yok. Yani öyle söyleniyordu ama. Ee, ne yapalım o zaman sizlerle arkadaşlar? Yani bu video şey güncelleme videosu olsun. Şöyle bir gideyim. Ben hatta bu kolları sizlerle beraber bir golden yapayım. Bu arada bu kollara da yani aslında bir rainbow falan muhabbeti de yakında getirilebilir diye düşünüyorum. Şöyle bir açalım kollarımızı. Şöyle yapalım. Şuradan kollara gelelim. Şöyle kollarımızı birleştirelim arkadaşlar. Yani vallahi dediğim gibi yani bu video birazcık boş gibi oldu. Yani yüzde seksende de yanmazsın ya. Neyse. Çok önemli değil. Zaten bunlardan bol bol çıkartırız. Hiç sorun sıkıntı değil. Yani video boş, mecbur boş arkadaşlar. Çünkü güncelleme boş. Yani güncelleme boş olduğu için, yani hani bu güncelleme videosu olduğu için yani o yüzden çok bir şey yapamadık ama Yani dediğim gibi bundan sonraki videoda şu peti çıkartmak istiyorum. Yani komple takımımıza yapabilir miyiz? Hiçbir fikrim yok. Hani çok mu zor çıkıyor? Kolay mı çıkıyor? Yani hiçbir fikrim yok. Bilmiyorum. Bir şansımızı deneriz. Çıkartabilirsek çıkartırız. Çıkartamazsak çıkartamayız. Çünkü bu daha zor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani bu felaket zor. Yani bunu çıkartamayız. Şu anki yani şans şeylerimizle yani bu peti çıkartamayız. E, hatta şu şu an şans petleri takılı. Mesela yirmi dörtteyiz. Mesela bunu en aşağı bence otuz, otuz iki, otuz dört yapmamız lazım. Dediğim gibi buradaki şans Game Pass'ini almamız lazım. Bir de üstüne şans boost'u basarsak belki bir ihtimal bunu çıkartma şansımız var. Fakat şu anki halimizde çok zor. Ha belki şansımıza çıkar. Orası ayrı bir konu ama yani ama şunu çıkartabiliriz diye düşünüyorum. Yani çünkü bunun oranı biraz daha yakın. Yani bilmiyorum. Bundan sonraki videoda arkadaşlar dediğim gibi bu peti çıkartmaya çalışacağız. Hatta kolay çıkıyorsa kendi takımımızı komple bunu yapacağız. Çünkü benim şu an petlerim gücü yaklaşık iki nokta dört milyon. Yani bunu fulllediğimizde sekiz yani küsürlere denk gelecek. Yani o yüzden bizim için bu pet daha iyi. Yani bilmiyorum. Yani inşallah çıkartırız arkadaşlar. Bu videoluk da bu kadar olsun. Yani dediğim gibi çok böyle bir yani size bir içerik bir şey sunamadım. Yani şey güncelleme birazcık kötü geldiği için. Dediğim gibi yani bu video böyle olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenip yorum yazmayı, kanala abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Bunlar benim için çok önemli. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.